Benim gerçek ismim Elif ama oyundaki ismim Mina. İkinci sınıfa gidiyorum.
Benim gerçek ismim Deniz. dokuz yaşındayım. Üçüncü sınıfa gidiyorum ve Manifest'ten Zoktay karakteriyim.
Benim gerçek ismim Esila. Manifest'teki ismim Zoktay. Ve ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Başlayalım kızlar o zaman saklambaça. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sıfır saklanmayın hadi. Burada birisi yok. Tablet olunca birazcık zor oluyor. Buraya geliyordum zaten. Buraya geliyordum zaten.
İyi de oyunu bozdun ki şimdi. Oyunu bozdu buradayız diye.
Ne oldu? Ne?
Buradayız, burada, burada konuşamadım. Diye diye ama duydun mu?
Duydum.
Evet. Oyun bozulmadı mı şimdi?
Evet. <laughs> Hadi gidelim. Evet, kapı çaldı.